Rüyada sevdiği kişiyi görmek ne anlama gelir? Rüyada sevdiği kişiyi görmek, güzel duygular yaşamaya, hoş vakit geçirmeye, bekarlar için evliliğe, evlilerin mutlu olacağına, huzura delalet eder. Rüyada sevdiği kişiyi öpmek ise en kısa zamanda güzel bir haber almaya, bu haber sayesinde duyulan üzüntülerin ve sıkıntıların son bulmasına, hasret gidermeye delalet eder. Rüyada sevdiğini başkasıyla görmek ise sevdiği kişinin etrafında dolaşacak, onu kendi yanına çekmeye çalışan, bu gaye doğrultusunda her şeyi yapan bir kişinin varlığına delalet eder. Eğer bu rüyayı gören kişi erkekse kız arkadaşına güvenmesi gerektiğine, onun başka erkeklere bakmadığına, kendisine sadık biri olduğuna işaret eder. Rüyada sevdiği kişiyi ağlarken görmek ise sevdiği kişiyle aradaki mesafelerin, engellerin ortadan kalkmasına, sıkıntıların, özlemlerin son bulmasına, zorluklardan kurtulmaya, huzura, muhabbete delalet eder. Rüyada sevdiği kişiyi kaybetmek ise yaşanılan sorun ve sıkıntıların çözümüne katkı sağlanmadığına, rüya sahibinin böyle devam ederse sevdiği kişiyle büyük tartışmalar yaşayacağına, hatta onu gerçekten kaybedeceğine işaret eder. Rüyada sevdiği kişiyle kavga etmek ise etrafında zarar veren kadına işarettir. Bekar kimseler için bu rüya ailesinin onaylamayacağı birisiyle bir ilişki yaşamaya delalet eder. Rüyada sevdiği kişiyi ölü görmek ise gereksiz problemler ve tartışmalar yaşamaya delalet eder. Bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Sabırlı ve temkinli hareket etmeye işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.